Dünya büyük bir olasılıkla uzayda meydana gelen dev bir patlamadan birkaç milyar yıl sonra oluştu. En ağır maddeler içe doğru çökerek çekirdeği, yani dünyanın hala çok sıcak olan merkezini, daha düşük yoğunluktaki maddelerse çekirdeğin çevresindeki katmanları oluşturdu. Yüzeydeki ergimiş maddelerin yeterince soğuması sonucunda katı kabuk meydana geldi. Bugün dünyanın yüzeyi katı ve kararlı gibi görünüyorsa da değişimler sürüyor. Yeryüzü sürekli bir biçimde değişime uğruyor. Bu değişim çok yavaş olduğundan ancak özel bilimsel yöntemlerle saptanabiliyor. Yeryüzünde milyarlarca yıldır süregelen bu değişimler oluşurken, insanoğlunun bedelini çok acı bir biçimde ödemek zorunda kaldığı doğa olayları meydana geliyor. Depremler. Depremler oluş nedenlerine göre değişik türlere ayrılır. Dünyada yaygınca görülen ve büyük hasarlara yol açabilen, ülkemizde de yaşadığımız depremler tektonik depremlerdir. Levhalar, dünyanın sıcak lav durumundaki ergimiş kayalardan oluşan bölümünün üzerinde devamlı hareket eder. Takıldıklarında birbirlerinin hareketini engelleyen levhalar arasında sürtünme başlar. Levhaların birbirine sürtünmesi sırasında büyük kaya kütlelerinin arasında kalan fay dediğimiz zayıf yerler zorlanır ve buralarda gerilme enerjisi birikir. Zorlanma ve sürtünmenin etkisiyle kısa bir zaman içinde çok şiddetli bir kırılma hareketi ortaya çıkar. İşte tektonik depremler böyle oluşur. Dünyada olan depremlerin %90'ı bu gruba girer. Bunun dışında volkanların patlaması sonucu meydana gelen depremlere volkanik depremler denir. Ama yanardağlarla alakalı olduklarından yereldirler ve önemli hasarlara yol açmazlar. Türkiye'de aktif yanardağ olmadığı için volkanik depremler olmaz. Yer altındaki mağara, maden galerileri, tuz ve cipsli arazilerde erime sonucu oluşan boşlukların tavan bloğunun çökmesiyle oluşan depremlere çöküntü depremleri denir. Etkileri yerel olup enerjileri azdır. Fazla zarar getirmezler. Tsunami. Daha çok okyanuslarda oluşan dalgalardır. 1896 yılında Japonya depreminde oluşan dev tsunamiler sebebiyle 30 bin kişi hayatını kaybetmiştir.
Hint Okyanusu yüzeyinin 30 kilometre altında yüzlerce yıldır efsanevi bir savaş sürüyor. İki tane büyük tektonik katman. Birbirlerine sürtünüp yüklenerek akıl almaz ölçekte enerji birikmesine yol açıyorlar. Bu basınç artık zapt edilemez seviyeye geliyor. Sabah 7.59'da Sumatra'nın biraz açığında artık patlıyor. Bu depremle Hiroşima'ya atılan atom bombasından 10.000 kat daha fazla enerji açığa çıkıyor. Okyanus tabanında daha küçük olan tektonik katman 9 metre kadar yukarı fırlıyor. Okyanus suları 1200 kilometrelik fay hattı boyunca yukarıya kabarıp yüzeyde çok güçlü dalgalar oluşturuyorlar. Bu dalgalar okyanus boyunca yolcu jetlerinden daha yüksek süratle her yöne dağılıyorlar. Tsunami'nin yolu üzerinde kimler mi var? Kıyıdaki her ülke, Endonezya, Malezya, Tayland, Sri Lanka, Hindistan, Bangladeş, Somali. Okyanusun sıklaştığı kıyıya doğru ilerledikçe dalganın ön tarafı yavaşlar. Fakat arka tarafı hala saatte yüzlerce kilometre süratle ilerlemektedir. Ön tarafı iterek kaldırır ve tırmanan bir su duvarı oluşturur. Tsunamiler normal bir dalga gibi kıyıda kırılmak yerine sahilin içlerine kadar ulaşarak önlerine çıkan her şeyi yutarlar.
Bilim adamları yeryüzünde her yıl yaklaşık olarak 800 bin deprem olduğunu tahmin ediyor. Bunların büyük bir bölümü insanlar tarafından fark edilemeyecek kadar hafif şiddette olur. Deprem sırasında yer sarsılmaya başladığı zaman binalar her yöne doğru dengesiz bir şekilde sallanır. Bir kenti vuran şiddetli bir deprem sırasında çöken duvarlar, çatılar ve bacalardan kopan tuğlalar, beton blokları ve kırılan camlar büyük bir gürültüyle çevreye saçılır. Aynı büyüklükte iki deprem nerede meydana geldiklerine bağlı olarak çok farklı etkiler yaratabilir. Depremler sismograf adı verilen aletler tarafından ölçülüp kaydedilir. Sismografların olmadığı dönemlerde depremin ölçüsünü belirlemek amacıyla depremlerin etkileri sınıflandırılmış ve şiddet adı verilen ölçek ortaya çıkmıştır. Şiddetleri 12 grupta incelemek mümkündür. 1, 2, 3 ve 4 şiddetindeki depremler genelde hissedilmez. Binalar ve eşyalar zarar görmez. Şiddet 5 olduğunda mutfak eşyaları ve pencere camlarından bir kısmı kırılabilir. 6 şiddetinde sıva çatlakları oluşur. Pencere camları ve cam eşyalar kırılır. Ağır eşyaların bir kısmı yerinden oynar.
Şiddet 7 olduğunda ayakta durmak zorlaşır. Asılı cisimler düşer. Kerpiç, taş gibi malzemeden yapılmış zayıf yapılarda çatlak ve hasarlar oluşur. 8 şiddetindeki depremlerde araba kullanmak zorlaşır. İyi işçilik, harç ve tasarımlarla yapılmış yapılarda hasar olmaz. Zayıf duvarlar ve heykeller, kuleler, bacalar yıkılır. Kayalar düşer ve heyelanlar olabilir. Şiddet 9 olduğunda yeryüzünde büyük yarık ve çatlaklar oluşur. 10 şiddetindeki depremlerde iyi yapılmış yapılar dışındaki çoğu bina yıkılır. Baraj ve bentlerde önemli hasarlar oluşur. Raylar bükülür, heyelanlar olur. 11'de pek az yapı ayakta kalır. Yeryüzünde çok büyük çatlaklar oluşur. Şiddet 12. Tüm yapılar yıkılır. Deprem bölgesinin yeryüzü biçimi değişir. Cisimler havaya fırlar. Ufuk ve yataylık kavramı yok olur.